Cevizimizi çırptık. Bertiz Karamanlı mahallemizden getirdik. Kavulattık. Çatıda kurutacağız inşallah. Kışın afiyetle yiyeceğiz. Eve göre bura biraz daha zahmetli. Ama bugünümüze çok şükür yani bir şekilde idare ediyoruz.
Sabah kalkık, haberleri dinik. İşimiz varsa çarşıya gidik gelik. Ya bir solukta bir de bakayım akşam oluyor. Apartmanda yıkılmış, eşyalarımızı da çalmışlar. Şu anda bir kırık eşyamız yok. Devletin verdiği, Allah devletimize zeval vermez. <clears throat> Devletin verdiği eşyayla, şeyle idare ediyor işte, ne yapak.
Turşu yapıyoruz. Dolma, turşu. Akrabaların cevizleri vardı, onları çırpmaya gittik. Bahçelerinden biber topladım geldim. Onlar da bizim gibi çadırlardalar. Şeylerde, konteynerlerdeler.